Kolay gelsin.
Beyefendi hoş geldiniz.
70 lirayı bekliyorum.
Peki efendim. 70 TL'ydi değil mi efendim?
Evet.
Puan kartınız var mı?
Puan kartı?
Aldığınız yakıtlar için içine biriken bir puan kartınız var.
Ha, yok, gerek yok ya. Yani zaten yakıt için kullanmıyorum. Şarj kullanıyorum genelde. Kolay olsun diye alıyorum. Gerek yok, sağ ol.
İsterseniz marketten hemen temin edebilirim.
Sağ ol kardeşim. Gerek yok. Ya şirketin bir plakası var, onu kesme şansın yok.
Maalesef, maalesef yok. Yakıt dolumu yapılırken aracınızın yağını suyunu kontrol etmemizi ister.
Yok, gerek yok. Servisten geçti. Teşekkür ederim. Sağ ol. Şu önümüze koyduğunuz tabela gibi şey neydi ya, tam olarak bir yerde görmedim mi daha önce?
Araç dolumu yapılırken hem müşteri bilgilendirme adına hem de hareket edilmemesi adına koyduğumuz bir uyarı tabelası.
Yakıt cinsi kontrol ediyoruz. Gayet güzel bir şey.
Beyefendi ödeme nakit mi olacak, kredi kartı mı?
Nakit. Evet. Beyefendi dikkat edin. Her şey gayet güzel. Görsele koyduğunuz yakıt cinsine iki defa kontrol ettiniz benim söylememe rağmen. Onun dışında araç bakımlarını düzgün şekilde yapılıyor. Arka tarafı her şey gayet güzel. 70 lira dememdeki sebep şu aslında, sana galiba bunun bilgin yok. 100 lira akaryakıt alım dedik, normalde iç dış yıkamamız var kampanyada 9 TL. Yani şu anda eleman olmadığı için yapılmıyor. Ama genelde hani 70 lira alanlara 100 liralık teklifte bulunsak hani adam belki 100 lira alır. Ondan sonra işte yakıt, yıkamadan faydalanır. Veyahut da herhangi bir farklı bir şeyden faydalanır. Onun dışında gayet iyi. İyi böyle.
Yanlış yakıt koydu arkadaş, onu uyarmadım. Yine yanlış yakıt koydu arkadaş.
Ben dizel deyince benzin
Araba benzinliydi.
sen yine mi şeyler koydun? Fark etmedim ki fazla.
Ben işte hani arabaya göre değil de müşteriye göre şey hareket.
Müşteriye göre yapmayacağız. Çünkü önemli olan şu, müşterinin aklında burası aslında benzin istasyonu olarak geçerli. Yani şimdi buraya gelir araba dizel, abi 70 lira benzin koy. Hemen tak diye bir benzin koyarsak ne olacak? Adamın aklında çünkü burası benzin istasyonu diye geçer.
Her zaman depo kapağı abi.
Her zaman için dikkat etmez.
Her zaman depo kapağı. Tamam mı?
Onun dışında gayet güzel.
Tamam.